Çünkü çok genç, çok dinamik. Bizim hem yaşam tarzımıza hem iş tarzımıza müthiş şekilde uymakta.
Yeni ve gelişmekte olan bir marka.
Sürekli yenilikçi, üreten ve gelişen bir marka.
Sistemi, düzeni, iş prensibini çok iyi bildiğim bir marka.
Öncelikle ERA güçlü bir aileye sahip bir marka.
Bizimle çalışacak olan gayrimenkul danışmanlarına verilen destek ve bize katılacak olan gayrimenkul danışmanların bu sistemi, bu e, desteği görmesiyle bizi tercih etmelerinden kaynaklanacağı için e, seçtik.
ERA'nın renginden tutun, ismine kadar veya işte kurumsal olması, dünyadaki etkileri gibi birçok nedeni sayabilirim.
ERA'yı seçmemizdeki sebeplerden en büyük etken biz de varız demek istiyorduk. ERA ile beraber ERA'nın oluşumu da yeni. Beraber daha iyi işlere imza atacağımıza inandığımız için.
ERA'nın sebebi tamamen büyüyen bir ailenin içinde benim de olmak istemem.
Diyor ki ben şey reklamdan gördük. Bir de siz, website açtım, baktım, en güzel şey kurumsal şirket burası Türkiye'de.
Başarıları kanıtlanmış güçlü bir liderle, enerjisi yüksek ekibinizle bu yolda daha da başarılı olacağıma inandım.
Sektördeki beş yıllık deneyimimizden kaynaklı olarak İzmir'deki potansiyeli de bildiğimiz için ERA markasıyla İzmir'de daha güçlü, markayı daha ileriye götürme amacıyla ERA markasını seçtik.
Sağlam temelleri olan, bir altyapısı olan bir firma olduğu için seçtik.
Daha önceki var olduğumuz alanlarda böyle bir sistem göremedik. Biz de ERA'yı tercih ettik.
Başarı hikayesini ERA ile beraber yazacağımıza inancımız tam.
Biz de bu markayla birlikte kendimizi daha ileriye taşımayı düşünüyoruz. O yüzden ERA'yı tercih ettik.
İzmir'de ERA markasıyla birlikte yürüme kararı aldığımızda hem yeni olması hem de İzmir'de gayrimenkul piyasasının Denizli'deki dinamiklere göre daha farklı, daha büyük, ticaretinin ve insanların vizyonun çok daha farklı olduğuna inandığımız için.
ERA e, güçlü bir kuruluş. E, Türkiye'de de özellikle İstanbul'da tek olmanın avantajını yaşayacağız. E, böyle bir özelliğimiz var. Beraber büyüyeceğiz, beraber hareket edeceğiz. Bunu gördüğümüz için ERA'yı tercih ettik.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.